Ama kelime söyleyeyim mi?
O zaman lastik.
İstek, istek.
Alo alo.
Alo alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba Watson. Arkandan çok konuştuk. Umarım kulakların çınlamıştır.
Hayır, duymadım da.
Ya bu yayın senin kaderini belirleyecek bu kanaldaki.
Nasıl yani?
İşte onu göreceğiz işte.
Koray bana klip at.
Neyin klibi lan? Burak klip at diye girip
Watson ben biliyorum ama söylemeyeceğim.
Seher.
Kafe
Merhaba.
Olmaz.
Belki
E
<laughs>
banlanır.
Ne oldu Burcu?
dedim.
Hadi bakayım. İki tane varmış ama.
E orada değil dedim ama.
Tam E böyle olamayacağına göre E sonla.
He.
Mesela Selme gibi ya da işte Serme gibi ya da işte Sepçe gibi ya da
E sonda. Evet.
Sebze. Sebze.
Secde. Secde.
Niye bunu bu kadar vurguladın?
Tamam. C'li bitiyor. Sebce. Seyce.
Selce.
Ceviche.
Serce.
Sence?
Sevce, sevce, sev.
Sence.
Dünya haritasıyla aramız nasıl arkadaşlar?
Bence.
Aa, Vatoz gibi dişleri var.
Batman.
Bu şey bu. Batman değil abi dur.
Batman değil mi?
Bu Afrika'da bir yer.
Arabistan bu.
Suriye olabilir mi?
A! Arabistan mı bu?
Lan söyle.
Suudi Arabiya'ymış. Yani chatten bakıp söylüyorsun. Böyle ben de yaparım.
Ben mi?
Albania.
Arjantina.
Arjantin.
Arjantin.
Messi.
A! Maradona.
Messi bu arada bunu ben bilebilirim.
Maradona değil mi bu?
Yok hayır.
A, bu yalnız Maradona
Ya o başka adam ya.
Pardon o şeydi.
arkadaşlar.
Ha, 1900'lü bir oyun bak.
Messi'nin o formayla ne başarısı var?
1900 yok.
Mega Man.
Bu böyle
Böyle çok böyle 2005 yapımı bir oyun gibi duruyor.
Valorant.
robot Terminator. Nasıl yazılıyor? The Terminator mu?
Terminator'da böyle silah olmaz ya. A!
Abi sanki böyle hani zaman yolculuğu yapıyor Terminator gibi değil mi? Değil gibi de şimdi oldu.
Yok.
Bu tatlı bir uzaylı. Çok da tatlı değil.
Robot, kadın robotu.
Kadın.
Time bir şey miydi?
Machine.
Aa, ters bu şey.
Setters, Settlers, Repeters.
Hunters.
Bakalım abi. The Time Splitters bu.
Harry Potter.
Mantıklı.
Aa, Time Splitters bu lan.
Ama Future Perfect. Future Perfect.
Bu iki değil ama bu. İlki. Abi ben bunun ikinci oyununu PlayStation 2'de, PlayStation 1'de mi ne oynardım eğer bu düşündüğümse. Dur bakayım, Time Splitters 2 miydi? Hatta co-op oynanabiliyor. S yazmışım. Evet. Evet.
<unintelligible>
Sensin. Bunu hatırlar mısınız ya? Online nasıl hatırlarsınız siz?
Ben hiç oynamadım bunu ya. Bu ne ya? Ben hiç oynamadım.
Bu.
Ben kapağını hatırladım sadece.
Benim adım buydu. Bu kapağı bu. O zamanlar çünkü böyle PlayStation 2'de oynamışız.
Ne oluyor? Zamanda yolculuk mu yapıyorsun?
Tam öyle de değil. Tam öyle de değil. Şimdi anlatamam bunu. Çok uzun.
Zor diyorsun.
Şimdi bir de size bir guess the game vereyim.
Bu çok kötüymüş.
Plague Tale tadında bir oyun gibi.
Evet, o ne ya?
Mekanik bir zırh giyiyormuş gibi.
XCOM.
Evet.
Crysis?
Bizim Crysis'e benzettim ben de.
Maybe. Bir.
Yok.
Com Tower
FPS.
Evet.
FPS.
Şey Medal of Honor
Ama öyle bir oyun gibi değil abi. Böyle haritalı Medal of Honor mu olur?
MGS mi acaba? O da FPS değil ki.
2006.
2006.
Call of Duty. Aa, ne bu?
Digital Illusion C-Up.
Şey bu.
Zula.
Oha, Battlefield 2142 mi?
Battlefield ne?
Gerçi harita olmasından mantık geldi. Sen Zula mı dedin? O araya
Dalgasına dedim ya.
2006.
kaynamadı ama o araya kaynamadı, onu bil yani.
Tamam bilerek Zula yaptım işte.
Oh my god, Zula denmiyor.
Abi çok basit, Daktilo 45.
Ha!
Hadi bir ciddi oynayalım mı şunu?
Aynen öyle.
Belki 5000 yaparız. Aha.
Çok mu ciddi peki?
Çok ciddi oynayalım.
Tamam bak. Bak tipler zaten bas bas bağırıyor.
2000 değil 80'ler.
Değil. Milenyumdan önce bu bak arabaya bak. 92 bu. Evet 93 ya da.
90.
90'mış.
Devam edeceğim yine de. Devam edeceğim. Abi bu arabaları biliyoruz. 72 Impala.
O!
78. Oha.
Tamam şey bu işte uzaydaki mekik yukarıdaki. Kaçta gönderdiler bunu?
5 git geri.
2019.
2003.
2003.
Damn.
Tamam.
İyisin.
Hadi odaklan.
İlk planör.
Şey yazıyor. Alcosponti üzen elüzem.
Üzem alüzem.
Yani beni üzeni ben de üzerim diyor Fransızca.
Heh. Sen ananı üzersen eller seni üzer diyor. El üzem diyor bak el.
El doğru, el üzen doğru. Bu böyle
Pirat.
pivot bir uçağa benziyor.
Hah. 30, 1930. Ama değil bunlar yeni.
30'da böyle bir uçak yoktur ya.
Bunlar yeni. Yok bunlar 90 sonrası bu yani öyle söyleyeyim.
Yok artık. 90 sonrası mı?
Tabii tabii. Evet böyle camları
Bence bir şey söyleyeyim
Şey mi
Saçmalama mı?
mi bu?
kilitlenmiş.
1890 mı abi?
70 başları bu, 68 falan.
Bak bu, aldanmayın bunu siyah beyazlaştırılmış bu 85.
Gidelim ya, oynamayacağım, canım sıkıldı. Parola açacağım.
Bence o resim çikolatadandı.
Ya.
<chuckles>
Şimdi bir saniye verin bana. Kim atmıştı? Kraytiç mı?
Kraliçe atmıştı.
Aynen. Hazır mısınız? Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı botları. Eğer ki beni diyorsanız tam şu noktada chat'e bir ha yazar mısınız acaba?
Şimdiden söylüyorum. İlk cevap hakaretli bir soru ve cevabı Alp'se Solid Su neydi? Savunma Bakanı banlarım. Eğer cevap çok güzel bir şey sorusuysa ve cevabı Arif'se yine banlarım. Tamam mı? Duydunuz kafe. Bir daha paroladan banlarız. Bir daha almayız. Başlattım. Ekibin en karizmatik, yakışıklı, eğlencelisi kimdir? Şimdi bunun cevabı Alp'se içeridesin artık.
Arif.
Arda.
İşte şimdi sıçtın. Alp'in asla dedikodu anlatmadığı kişi. Burcu alakası bile yok. Biz hep dedikodu taşıyoruz. Kim Parolla'da Alp'e şişe ile ilgili bazı kelimeler kullanınca ban yedi? Ceheranal.
CH Renal.
Alp'in saklambaç ile ilgili yanlış bildiği kelimenin doğrusu.
Çanak.
Çamlak.
Çamlak. Ama doğrusu.
Alp'in modlara doğrusuydu işte. Alp'in modlara kameralı baskın attığı zaman Koray'ın yediği şey. Koray?
Dondurmadır ya
Tavuk döner.
Dayak değil mi?
Yok.
Tavuk döner, tavuk
<laughs> Biri
Ben hatırlıyor musun?
döner.
dövüyormuş.
Dondurma yalıyordu gibi hissediyorum.
Değil aklıma çok kötü bir şey geliyor ama.
Dondurmaydı evet, hatırlıyorum.
Alp'in GG'de de alsana çiçeğimi diye darladığı isim.
Ben tavuk döner olduğuna emindim ya.
Esra.
Esra. Bieber mı yazacaktık?
Ha, Esra'ydı. E ile baş.
Koray'a boydan denince akla gelen ilk kişi nickname ile.
Filtre kafeye boydan.
Filtre kafe.
Kore'ye boydan bu arada.
2 hafta üst üste cuma oynanan oyun. Ama bu daha yeni bir konsept bu. Daku. Chat kimi sevmez? Haini. Yok. Chat kimi sevmez? Şimdi bunu iyi düşünelim.
H ile başlayan kimse yok.
Hele bizden kimse yok. Hayz mı? Aa, Hayz ben varım. Yazıklar olsun. Uzak kelime. Ben var ya bu kanalı kapatıyorum.
Çok ayıp oldu.
Uzak kelimesinin eş anlamlısı.
Irak.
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 GIS nerede düzenleniyor?
Irak mı ülke?
Yakandayız Alp mi? İstanbul. <laughs> Hayırdır lan? Alp'in fakir olunca belli ettiği oyun. Checkbox.
Joker.
Yanlış yazmış. Ekipte kimin bir gözünün kirpiği uzun?
Koray.
Koray.
<laughs>
Amerikan dublajlarında çok seven bir kelime. Lanet olsun.
Lanet olsun.
Alp'in soyadının tam tersi. Minicik. Alp'in IRL kısmında çok izlediği bir kanal.
Minnak bence.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Watson Old Market Simulator'da bizim neyimiz? Orti. Bazı oyunların başında önce ne olur? Önce.
Özet.
Arif'in Alp'in fazla bir üstünlük kurduğu oyunlardan sadece biri. Evet. Hayırlı olsun, bir daha atamaman. Parolla. Alp'in bir sene önce Sodomi Koray Dodo ile oynadığı çiftlik oyunu. Ay, Ranch Simulator.
Ranch Simulator.
Ranch Simulator.
Ağlar.
Abi ya ama
Nasıl yazacağım ki bunu? Ranch
Haydi bakalım.
Cansu'yu unutmuş ama ayıp olmuş.
Simulator.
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 Motor.
Cansu
Soda
Simulator.
çok ayılmış.
markası.
Soda.
Yayın başladığı zaman 7-8 dakika ne dinleriz?
Tabii.
Şarkı. Feyne çok benzeyen Alp'lerin genelde 12 kişi oynadığı, Anıl'ın bir bölümde sansür kullandığı oyun. Tamam o sen de bir kere oynadık ya.
Town of Salem.
Allah sana.
Onu da bir kere de şey oldu işte.
10 yazdın onda da.
Yanlış yazmış olabilirim.
Tamam.
Oğuz Watson Alp üçlüsünün bir dakika. Oğuz Watson Alp üçlüsünün Oğuz'un bir şey atmasıyla Berkay Kılpay'ı yenildikleri kart oyunu. Uno.
Uno mu?
Uno.
Onu.
Uno.
Ekip ve menüyü öğrenmek için yazı yazarken başa hangi noktalama işareti koyuyoruz?
Ünlü.
Alp'in Paris'e gidince kanala attığı içerik.
Vlog.
Video.
Bu sorunun cevabı belli.
Sen.
Zemzem.
Şimdi burada çok yanlış var ama yanlış yanlış yani. Bak bir kere en büyük yanlış.
<chuckles>
Yanlış.
En büyük yanlış yani.
Yanlış. Arda'ydı o.
Çanak sana yazar bu arada.
Büyük yanlış.
Doğru.
Burada okuma şey.
Daha büyük yanlış ne olabilir ki?
Ha.
Yani doğru yanlış yani.
Ama olmasını bilirmiş parantezin
Doğru hata yani. Aynen öyle.
Doğru yanlış, aynen. <chuckles>
Doğru yanlış. Doğru. Doğru sayarız. Doğru. Doğru. Soru işareti koymadık diye yani. Doğru.
Hımm.
Doğru. Doğru. Doğru.
Hı.
Hepsi doğru.
Yani yanlış yokmuş.
Olmadı.
Bir daha da anladın sen Krytic.